Bakın ne diyor İmam-ı Rabbani, sayfa veriyorum, 544. sayfası mektubatının, evet. onu açsınlar. Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimiz'in göçünden bin sene geçtikten sonra ki bu uzun bir süredir ve arada bir hayli zaman aşımı vardır, ee, bu geçen zamanların büyük işlerin değişmesinde, başkalaşmasında tesiri vardır diyor. Bilesin ki diyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti arasından çıkanlar pek kamildirler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin irtihali üzerinden bin sene geçtikten sonra bak çıkanlar pek kamildirler. Resulullah Efendimizin ümmeti arasından çıkanlar pek kamildirler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin irtihali üzerinden bin sene geçtikten sonra. 2000 bin sene geçtikten sonra değil. Evet hocam. Inşallah. Bin sene geçtikten evet. sonra. İsterse az olsunlar. Ha bakın az sayıda insanlar var. Evet. Bir tek İmam Rabbani var diyor bunlar. Bakın. İsterse az olsunlar ne demek? Bir topluluk. Evet hocam inşallah. Az olsunlar. Onların bak onların bin seneden sonra bahseden kişiler onların diyor Ya yani çoğunluk var bin seneden sonra. Evet hocam. Onların pek kemalli olmaları şunun içindir ki şeriatın takviyesi pek tamam şekliyle hasıl olarak. Aradan bin sene geçtikten sonra Mehdi'nin gelişi de bunun içindir. Maşallah. E kardeşim hani tek bir tek İmam-ı Rabbani geliyordu bin sene sonra. Evet. Değil mi? Evet. Şimdi onların bak e, yanlış bir mantığı var. Diyorlar ki bin sene sonra İmam-ı Rabbani geldiğine göre bin yıl müceddet olduğuna göre bir başka müceddet bin sene gelmeden geçemez. Peki be hey kardeşim, canım, ciğerim buradaki ifadede bak ne diyor? Bilesin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti arasından çıkanlar çıkan demiyor. Çıkanlar. Evet, evet. Yani bir tek İmam Rabbani'dir derse evet, çıkan der değil mi? Evet, evet. Çıkanlar. Pek kamildirler. Kamiller, kamildir demiyor. Kamildirler. Evet. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin irtihali üzerinden vefat etmesi üzerinden bin sene geçtikten sonra bin sene. Evet hocam. Bin sene geçtikten sonra. Yani evet. ikinci bine girildikten sonra. Evet. İsterse az olsunlar. ha Az sayıda varlar diyor. Az Onların pek kemalli olmaları şunun içindir ki şeriatın takviyesi pek tamam şekilde hasıl ola. Aradan bin sene geçtikten sonra Mehdi'nin gelişi de bunun içindir. Bak bu binin içinde İmam-ı Rabbani de var. Mehdi de var. Evet hocam. Evet. Hazreti İsa Aleyhisselam da var. Şimdi bu adamların ağırına gidiyor. E, İmam-ı Rabbani'nin ee, Mehdi'nin ve Hazreti İsa'nın aynı anda gelmeleri, aynı, evet, aynı bin yıl içinde evet, gelmeleri evet. olmaz diyor. O bin yıldan çıkartmak istiyoruz Hazreti İsa'yı ve Mehdi'yi İmam Rabbani'nin şanına zarar gelir korkusuyla o o bin yıldan çıkartmak istiyorlar. Estağfurullah, evet, evet. O bin yıl mutlaka onun olması gerekir diyorlar. Evet. Yani Hazreti İsa ve Mehdi de gelirse o bin yıldaki Hazreti e, İmam Rabbani'nin gücü azalır diyorlar. Yani şanı azalır diyorlar. Evet. Özetle bunu demek istiyorlar. Evet. Onun için e, binden sonraki ikinci bin yıl onun olsun diyorlar. İkinci bin yıldan sonra üçüncü bin yılı ancak Mehdi'ye ve İsa'ya verebiliriz diyorlar. Evet. Hocam. Yani böyle bir mantık geliştirmiş evet. durumdalar. Halbuki bakın İmam-ı Rabbani de burada çok açık bunu açıklıyor. Çok açık hocam. Değil hocam mi? Hocam. Ee, yani bu kişilere tabi deliller <laughs> sayfaktan bitmez de ben yine özetle söylüyorum. Bak bu ümmetin son gelenlerinde, geleninde demiyor her ne kadar yüksek nispet var ise de ona sahip olanlar azdır. Hatta azdan daha azdır. Yani çok az sayıdadır. Bu ümmetin ahirliği ikinci binin başlamasıyla başlar. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin irtihaline, vefatına itibaren. Onlar diyor ki İmam-ı Rabbani'nin e, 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 evet. itibaren diyor. İmam-ı Rabbani nerede diyor benim vefatımdan itibaren diyor. Yok öyle bir şey hocam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin göçünden bin sene geçtikten sonra diyor. Göçü evet. ne demek? Vefat, Vefat etmesi. Evet. Burada ne diyor? Bu ümmetin ahirli ikinci binin başlamasıyla başlar. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin irtihalinden itibaren. Evet. Vefat. o evet. diyor ki İmam-ı Rabbani e, vefatına itibaren diyor. Böyle bir ifade yok mektubatta. Yok hocam. Ve doğru söylemiyor. Evet. Osman Hoca, Osman Ünlü Hoca. Evet. Evet. Şeriatın teyit hasletleri, milleti tecdidi bu ikinci bindedir. Evet. Bu davanın doğruluğuna adil şahit, şahit İsa Aleyhisselam'ın ve Mehdi Aleyhi Rıdvan'ın bu bin içinde var oluşlardır. İkinci bin. Yani ikinci binde evet. varoluşlardır. var oluşlardır. Maşallah. Osman Ünlü Hoca doğru söylemiyor. Söylemiyor. Evet. evet. Ve çok fazla delil var. Ben sadece o kadar söylüyorum. Fakat e, ağırlarına gitmesi çok acayip. Yani Peygamber Efendimizle e, mesela Hz. İsa Aleyhisselam arasındaki süre ee, İmam Rabbani'nin mesela doğumuyla e, Mehdi'nin çıkışı arasındaki süre bunlara biraz e, bakmıyor bu kişiler. Evet. Mesela e, Peygamber Efendimiz Hazreti İsa'dan 571 yıl sonra doğdu vefa evet. Değil mi? Evet, doğdu. Evet. Hazreti İsa'dan evet, sonra. Hocam. Şimdi bunların aklına göre Hazreti İsa onun peygamber olduğuna göre yeni bir Ululaz'ın peygamber gelmesi için bin sene geçmesi gerekiyor. Evet. E bin sene geçmemiş. 571 yıl sonra gelmiş peygamber. Evet hocam. Değil mi? Evet. Şimdi onların teorilerine göre bunun olmaması gerekiyor. Işte. Estağfurullah inşallah. Yani mesela İmam-ı Rabbani içinde mesela İmam-ı Rabbani içinde e, aynı şekilde aynı yüzyılda olmaları adamların ağırına gidiyor. Evet. Mesela 1563'te İmam-ı Rabbani'nin evet, doğumu. Hicri'nin 971. Evet. Hicri'de 971 inşallah. E, evet, Şimdi öyle olunca ne olacak? Evet. Değil mi? Bir bin sene geçmesi gerekiyor. Evet. E, Mehdi Hicri 1400'de geliyor. Evet. Değil mi? Evet hocam. E, aradaki süre kısa onlar için. Onun bir bin seneye tamamlanması gerekiyor. Evet. İmam-ı Rabbani'yi koruyacağız diye Mehdiye ve Hazreti İsa Aleyhisselam'a karşı bir tavır içindeler. Evet. Inşallah. Gibi görünüyor. Evet. Yani öyle bir his veriyor. Evet. Halbuki Peygamber Efendimizin gelişi de bin sene tamamlanmadan gelmiştir. Değil mi? Evet hocam. E, Mehdi de bin sene tamamlanmadan gelmiştir. Evet hocam. Inşallah. Değil mi? Ama o ikinci binin içinde gelmiştir. İnşallah hocam. İsa Aleyhisselam da ikinci binin içinde gelmiştir. İnşallah. Bunu anlasınlar kardeşlerimiz. İnşallah. Hocam. i̇nşallah. Bir de siz söylemiştiniz hocam e, peygamber Efendimiz'in de diğer bütün hadislerini yok sayıyorlar. 200 alamet de gerçekleşmedi diyor. Ya, şimdi bak ona girersek e, bunların demagojisi içerisinde bulabiliriz. Evet inşallah. Önce bir bu. İnşallah bu hocam. Ya burada doğru söylemediğini bütün Türkiye bir duyacak Osman Ünlü hocanın. Evel Allah inşallah hocam. Her yönden ispat edeceğiz. İnşallah hocam. Anlaşıldı mı? Burada bir bitti mi? Ondan sonra öbürlerine başlarız. Tamam inşallah hocam. İnşallah.